Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte çilek soslu trileçe yapıyoruz. Trileçeyi bu de bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi çırpma kabıma bir çay bardağı şekerimi aldım. Üzerine dört tane yumurta kırıyorum. Şimdi güzelce çırpıyoruz. İyice çırptığımız karışımımızın içerisine bir su bardağı un alıyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekliyorum. Şimdi yine çırpıyorum. İyice yağladığım borcamıma karışımımı döküyorum. Önceden ısıttığım yüz yetmiş derecelik fırında kontrollü olarak yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. Tatlımızın kremasını hazırlıyoruz. Kreması için tencereme üç su bardağı sütümü, bir su, bir çay bardağı şe-, toz şekerimi ve yarım su bardağı nişastamı ekliyorum. Topaklanmaması için güzelce karıştırıyorum. Arkadaşlar, iyice karıştırdım topaklanmaması için. Şimdi içerisine bir pakette vanilya ekliyorum ve muhallebimi karıştırarak pişiriyorum. Evet arkadaşlar, kaynayarak koyulaşan muhallebimizin altını kapatıp ocaktan alıyoruz. Soğuması için bir kenarıya koyuyoruz. Kekimizi ıslatmak için bir paket kremamızı uygun bir kabımıza alalım. Bir paket kremamızın üzerine bir buçuk su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Ve üç yemek kaşığı da şeker ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Evet, soğuyan kekimize birkaç yerinden bu şekilde delik açıyorum. Ve sütle kremayı şekerle erittim. Şimdi güzelce kekimin üzerine döküyorum. Sütünü tamamen çeken kekimin üzerine hazırladığım kremayı da döküyorum.
Kremayı da kekimin üzerine eşit bir şekilde yayıyorum. Kıyıp doğrayıp tencereme aldığım çileklerimin üzerine bir su bardağı suyumu ekliyorum ve ocağa alıyorum. Kaynayan çilek sosumun üzerine bir yemek kaşığı nişastamı ekliyorum ve iyice yumuşayıncaya kadar kaynatmaya devam ediyorum. Yumuşayan çileklerimi blenderla eziyorum. Çileğim biraz şekersiz. Şekersiz olmaması için üzerine böyle bir buçuk iki yemek kaşığı kadar şeker ekliyorum. Hazır sıcakken şekerimi de eritiyorum. Hazırladığımız çilekli sosu da tatlımızın üzerine. Şimdi tatlımızı en az iki saat buzdolabında dinlendirelim. Üzerindeki sos donup güzel bir kıvam alana kadar dinlenmesi gerekiyor çünkü. Şöyle üzerini komple kaplayalım. Buzdolabında üç saat dinlendirdim tatlımı. Şimdi kesiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle kesiyorum. Ne kadar yumuşak, sünger gibi bir kıvamı var, görüyorsunuz. Şöyle tekrar kesiyorum. Muhakkak hepinize bu tatlıyı yapmasını tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun.